Tarım Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Soğuk bir kış gününden herkese merhabalar. Bugün ne yapacağız? Büyük mısır balyaları almıştık arkadaşlar. İneklerimize yedirmek için. Saman balyamız yetmeyecek gibiydi. Buna takviye olarak biz de mısır balyası aldık. Büyük balya. Bu büyük balyalar ilk geldiğinde büyük kepçe çağırmıştık. Onunla indirmiş da çardağa indirmiş. Daha harman yerine indirmiş. Harman yerinden eve getirirken balyalar da büyük olduğu için bayağı bir zorluklar çekmeye başlamıştık. Biz de bundan dolayı buna ne nasıl yapabiliriz diye bayağı bir araştırmadan sonuca balya şişi yaptık arkadaşlar. Hem traktörün arka koluna hem de arka, daha önceki videolarımda gördüyseniz traktörün arka kepçe takıyordu. Hem ona uyacak hem de traktörün arka kollarına takılacak şekilde bir balya şişi yükleyip indirme işi yaptık arkadaşlar. Şimdi onu nasıl yaptığımızı, hangi malzemeleri kullandığımızı anlatacağım. Daha sonra da balyalarımızı çardağımızın önüne 6-7 tane getireceğiz. Gördüğünüz üzere balya şişimiz bu. Bu şekilde yaptık. Kullandığımız malzemelere gelecek olarak şunlar yaklaşık yüzlük NPU, 2 tane NPU'yu karşılıklı olarak şekilde kutu profil yapacak şekilde kaynattık. Bunlar yaklaşık boyu 1.70 yok 1.30, şu boy geniş uzunluğu, genişliği 1.30 metre, 1.30 santim. İkisini kapattık. Orta bu şekilde yaptık ve bu şişleri de 55'lik sondaj mili arkadaşlar. Sondaj makinelerinin mili 55 santim genişliğinde, yani 55 milim kalınlığında sondaj milini kestik bu şekilde, uçlarında sivrilttik arkadaşlar. Bayağı kalın malzemelerden bu şekilde balya şişimizi yaptık. Bu diğer araştırdığım satan kişiler bunu 50'lik malzemeden kullanıyor. Biz 55'lik kullandık. Yani ikinci el malzeme aldığım için bunun daha incesini bulamadım. Kalın ve sağlam olarak orada alacağım yerde bunlar vardı. Bu dediğim gibi 55'lik sondaj mili arkadaşlar. Bunun ortasında hafif bir şöyle yaklaşık şu serçe parmak kadar girecek kadar boşluk vardı. Onda bunu ucunu sivriltecek demirciye verdik. Ucunda bu şekilde bir parça kaynadı. Ucunda böyle gayet güzel balyaya rahat girebilecek şekilde sivriltmiş. Bundan 3 tane yaptık arkadaşlar. Yani bu şişten 3 tane var. Bu şişlerin ikisinin arasına 60 santim yaptım. Yani şurası 60 santim, şurası 60 santim. Şu şişlerin uzunluğu da 85 santim arkadaşlar. Buradan şu ucu 85, hatta biraz kaynak falan olunca 95, 90 santim falan yaklaşıyor. Yaklaşık şuradan bu mili şöyle göstereyim. Bu mili deldik. Şu yüzlük NPU'yu buradan içeri geliyor. Bu arka taraftaki demire de kaynaklı arkadaşlar, daha sağlam olsun diye buradan deldik. Hem bu arka taraftan kaynaklı hem de bu ön tarafından, yani daha sağlam, daha mukavemetli olsun diye bu şekilde yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi 3 tane şişimiz var. 55'lik Dolu demir diyeyim yani içinde çok az bir boşluğu var. Yani <laughs> %90'ı dolu bu demirin. Bayağı da bir yaklaşık şu yaptığımız malzemelerin ağırlığı toplam 90-100 kilo civarında arkadaşlar şu komple yaptığımız şiş. Ortaya da yine aynı şu yüzlük NPO'lardan bir tane dik aldık. Bunu da bu şekilde kaynak. Bunun demirciye de yaptırdığımız demirciye demiştim. Bu kenarlarına biraz daha şöyle bir parça attı ama sadece şöyle küçük parça atmış. Eğer eğilme vesaire olursa ekstra buradan şöyle kenarlarına birer daha parça atacağız. Yok eğilmez, sağlam bir şekilde durursa böyle kullanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bir de bu ekstra olarak işte şunlar da hazır yapılıyor. Bunlar da satın aldık. Bu ölçüler dediğim gibi hem traktörümüzün arka taktığımız kepçeyi, o hayvan gübresi yüklediğimiz kovayı söktüğümüzde hem bunu takılır hem de o kova takılır şekilde ölçülerini ona göre ayarladık arkadaşlar. Şimdi bu şekilde deneyeceğiz. Eğer traktör yükseklikten yani iki balyayı üst üste koyabilecek şekilde ya da iki balyayı alabilirsek bununla getireceğiz. Eğer böyle olmaz, engin kalırsa traktörün kaldırdığı kolların yüksekliği, bu sefer bunu söküp kepçeye takıp kepçeyle getireceğiz arkadaşlar. Bu gördüğünüz malzemenin bize yaklaşık maliyeti kabataslak yani 2500'e gelmedi. Biz normal 2500 TL fiyat diyelim arkadaşlar. Yani bunun bize maliyeti 2000 işte şu aldığımız malzemeler, yaptırdığımız demirciye verdiğimiz parası, şu işler uçlarını sivriltmeye verdiğimiz paraların toplam 2500 TL'ye varmadı da biz kabataslak 2500 TL diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi yukarı harman yerine gidelim. Oradan büyük balyalarımızı traktörle getirelim bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim harman yeri burası. Burada şuradaki ön taraftakiler mısır balyaları. Arka taraftakiler de saman balyası. O bayağı az kaldı zaten. Yetmeyecek diye mısır balyası aldık. Yaklaşık 2-3 ay önce falan kilosunu nakliye beraber bizim buraya 1 liraya yaklaş 90 kuruş civarında falan almıştık. Bayağı da uyguna geldi. Normal saman balyası 2-3 katı fiyat çıkacaktı. Bizde hem yem karma makinemiz olduğu için hem de daha ucuz olduğu için mısır balyası aldık. Şimdi abim de traktörle geliyor. Çadırı açacağız. Bakalım inşallah olur. Kepçeyle takıp şey yapmadan, uğraşmadan direkt bu şekilde motorla götürebiliriz. Böyle götürsek daha iyi olur tabii bizim için. Fazla <laughs> kepçeye çok da uğraşmadan. Şimdi çadırı açacağız. Ondan sonra traktörümüzle çardağın önüne Açtık. Üçünü götürür mü abi? E? Üçünü götürür mü? Mısır balyalarımız bu şekilde. Yaklaşık tanesi 500-600 kilo civarında. 44 tanesi 23 ton geldi. Anam ay. Evet, buradan traktörümüzü şişine takıp götüreceğiz. Üstteki ikisini alırsak. Gel az eğ abi ucunu. Gel. Gel. Gir. Gir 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 gir. Bakmaz mı? Evet, ikinci balya biraz yüksekte kaldı. O yüzden çıkmayacak. Nasıl yapacağız? Ya üstten birini yuvarlayıp öyle ikisini alacağız ya da başka bir şekilde bir şey deneyeceğiz. Kendim düşüremem. Traktörümüz ikinci balyanın üstteki iki balyaya kaldıralım derken traktörün kol yüksekliği yetmediği için üstteki bir balyayı düşürüp alttaki iki balyayı götüreceğiz. Şimdi iple bağladık. Atlıyoruz. Evet. İstediğimiz gibi olmadı. Daha ilk denememizde hemen burayı böyle kaynaklarından aynen öyle Mustafa amca. <laughs> Kaynaklarından ayırdı, kopardı. Yani bu araştırdım, bunu hazır yapıp satanlar da sadece böyle ortada direkt bu şekilde yapıyor. Onlar da mı kırılıyor, kırılmıyor mu bilmiyorum ama bizimki şu kaynaklarından hemen ayırdı. Bunu da daha iyi bir şekilde kaynatıp <laughs> daha sağlamlaştırıp ona göre biraz daha farklı bir şekilde, sağlam bir şekilde yapmamız lazım arkadaşlar. Balyayı düşürdük. Birinciyi kaldıralım derken hemen hemen Bismillah demedin. Çıktı, olmadı bu sefer ama bakalım bakalım. Başka bir sefere. Evet.
Şöyle kaldırın da.
Ne anla?
Şöyle kaldırın, bu yanına punta kayıt. Şöyle dursun.
Tamam, iki taraflı kaynar. Evet arkadaşlar, şu orta demirimiz kırılmıştı. Bu sefer daha farklı bir şekilde bu orta şunun üstünde kaynaklıydı. Bunu önüne aldık, kaynattık. Buralara parça attık. Buraya altına bir tane daha parça atıp Buradan buna destek atacağız bu şekilde. Yani şu öne asılmasın diye buna dayanacak şöyle. Şuradan şöyle çapraz bir destek atıp bunun öne gelmesini biraz daha engelleyeceğiz. Bu şekilde abim, ustam Zülfü Usta kaynak makinesi böyle kaynatıyor arkadaşlar. Şu aldığımız şu şaseleri biraz galvanize olunca arkadaşlar biraz kaynatırken biraz zor oluyor. Bayağı bir dumanlıyor falan. Ondan dolayı biraz değişik oluyor ama yine iyi bir şekilde kaynatıyoruz. Bu sefer çok sağlam olacak.
Şöyle kaldır.
Kaynatsana öyle.
Sen kaldır ne? Şöyle kaldıramız böyle.
Böyle kaynatalım mı şey?
Yani gördüğünüz bu şekilde bayağı bir sağlamlaştırıyoruz. İnşallah bir daha kırılmaz. Kırılırsa daha farklı bir sistemi düşüneceğiz artık. Tamam. Çapa.
Çapağını at.
Şimdi çapağını bir attıralım arkadaşlar. Bakın böyle görüyorsunuz. Yazmış burayı, yazmış. Fırçayla da temizleyelim. 40 yıllık kaynakçı mısın be?
Şu an açık.
Ya iyi kaynat da bir daha ay şey.
Burası tamam.
Tamam burası.
Çevir Hamza abi bu tarafa. Dikelim mi bu tarafa? Yetişecek mi kaynak? Tamam.
Şey çapraz hangi demir kaynatacağız?
Buranın da çapağını attıralım. Dur. Tamam kaynat. Buranın çapağı var mıdır? Önüne bu şekilde altına parça kaynatıp üst tarafa, ön tarafa doğru çekmesin diye ön taraftan bir daha destek atıyoruz. Şimdi o şekilde ayarladık. Açısını açısını verdim ben, flexle kestim. Şimdi onu da öyle kaynadık. Hem arkadan destek hem de önden destek. Yani öne asılınca koparıp gelmişti. Öne asılıp öne asıldığında yani kaldırdığımızda şu ortadaki direkt ön tarafa gelmesin diye karşına destek verdik. İnşallah öne gelince öne gelmesini engeller diye ümit ediyoruz.
Çünkü bayağı bir içerisi falan bayağı sağlam keserek tam öpecek şekilde kestik. Buralarda böyle iyi şekilde kaynatırsak inşallah kırılmaz diye umut ediyoruz. Arka tarafını da bu şekilde aynı verdik. Buralarını falan içinden dışından şuralar falan her tarafından kaynattık. Görünüşe göre gayet güzel sağlam oldu gibi. Tabi bunu balyaya kullanmadan, balyayı takıp kaldırmadan hiçbir şey diyemeyiz. Kaynat. Ustam Zülfü Usta ince ince ayarı veriyor, dokuyor. Kaynağı böyle.
Yani indirdi.
3.25 kalın elektrotla kaynatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, çadırımızı açtık. Şimdi ilk balyayı takacağız. Bakalım bu sefer eğilmeden götürebileceğiz mi? Abi! Açık altından sapla da öbürünün üstüne koyalım. Evde bir tane balya, onun üstüne koymak için biraz daha alttan alırsak üstüne kaldırabiliriz herhalde. Evet şöyle. Kaldır. Evet arkadaşlar, bir balyayı aldık, gayet güzel. Şimdi bunu eve koyup geleceğiz. İnşallah kırılmadan giderse çok süper olacak. Şimdi çardağımızın önüne geldik. Burada çadırını açacağım. Balyanın üstüne çadır örtmüştük, onu açacağım. Bunun üstüne koyabilirsek çok güzel aliyül ala olacak. İnşallah kolların kaldırma yüksekliği buraya yeter. Ve üstüne korsak çok süper bir şey olur. Gel gel gel. Kalkmaz mı başka? Gel bakayım.
Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Kaldır ya. Gel. Gel. Gel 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 gel. Tamam. Salma. Gel az daha gel gel. Gel. Tamam sal. Orta kolun lifli olmasının bu faydası da burada arkadaşlar. Çık bakayım. Hadi. Kaldırma fazla. Alttakini iteliyorsun. Şöyle birden bir çektilettirek çektir bakayım bir. Çıkmadı. Arkaya çok itelerin ya. Gel bakayım. Tamam çık şimdi. Çık. Evet arkadaşlar zor kelek üstüne koyabildik. Şimdi üstten balyanın birini bağlayıp traktörle asılacağız. Ondan sonra düşüreceğiz. Nasıl bağla? İplerini de mi bağlayalım? Şimdi ben balyanın üstüne çıkayım. Şunu bağlayıp aşağı düşüreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar üst balyayı bağladık. Hop! Alttaki geliyor. Olmaz. Hamza abi şöyle şu köşeye geç. Tehlikeli işler. Asıl bayın. Sal Hamza abi. Kes şu ipi. Ne oldu? E? Balyayı düşürdük, şimdi ipi çıkaracağız. Şimdi bu iki balyayı götürüyoruz. Bu kalan tek balyayı da önüne koyacağız. Üç balyaya kaldıramaz. Şöyle kesin kırılır üç balyada. Şimdi iki balyayı götürür, kırılmazsa tamam bizim işimiz olmuştur arkadaşlar. Şimdi iki balyayı götüreceğiz. Takacağız şişlerimizi. Götürsek çok şahane oldu bizim iş. Ama kırılırsa tamam bizim iş yan yattı.
Evet, sağ salim kaldırırsak. Orta kolu kız. Tamam.
Camı kapat camı.
Evet arkadaşlar. Eğer bu balyayı böyle hiç kırmadan eve gidersek bizim iş tamam. Allah'ın izniyle de iyi yaptık gibi ama inşallah kırılmazsa çok şahane olacak. Arkada yaklaşık bir ton yük var. Yani yaptığımız malzeme 500 kilo gelse bir ton yükü taşıyor şu anda. 3 balyayı 1,5 tona çıksak belki riskli olabilir. O yüzden hiç gerek yok. İkişer ikişer götürelim. Bizim olsun, kırılmasın, sağlam olsun. Burada bir tane balya kaldı. Daha önce ya ilk kırıldığı video bu, 2 gün sonra tamir ettik arkadaşlar. İlk kırılan bölümde. Bunu tamir ettik, yani 2 gün sonra yapıyoruz balya. O zaman 2 balya götürmüş. Hayvanlara balya bittiydi. 2 balyayı normal traktörün arkasında takılan vinciye bağlayıp halatla onunla beraber götürmüştük. Şimdi bu kalan 3 balya, 4 kaç? 4 balyayı götüreceğiz arkadaşlar. Şimdi abim oradan geliyor. İnşallah kırılmaz ya. İşte belki şimdi böyle traktörle götürüyoruz da biz diğer kepçeye takarsak arkadaşlar traktör. He? Gelince indiririz, beraber indirelim. Kepçeye takarsak arkadaşlar o zaman iki balya traktör remorkun üstüne atarız. O zaman üst üste 3 balya da koyabiliriz. Bunlar 3 balya hem az yer kaplar diye 3 balya üstüne koyamıyor. Sadece 2 balya. İkinci balyayı da bir balyanın üstüne zor koyduk zaten. Traktörün kaldırma yüksekliği biraz az bizim D30'ların arkadaşlar diğer traktörlere göre. Ondan dolayı ikinci balyayı biraz üstüne zor koyduk. Diğer belki büyük ihtimal kepçeye takabiliriz. Kepçeye takarsak daha yükseğe rahatlıkla kaldırabiliriz. Abim de sağlanmış da yardırıp gidiyor ha. Böyle gidiyor arkadaşlar. Abim onları koyup gelecek şimdi. Tek kalan balyayı da götüreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar. Son balyamızı da kepçemize taktık. Çadırımızı da örttük balyamızı şimdi. Eve doğru gidiyoruz. Dur Leo. Tamam. Şöyle balya manzaralı eve doğru gideceğiz. Şöyle bakıyorum şu kaynaklardan hiçbir şöyle açılma vesaire bir şeycik gözükmüyor. Tabii eve gidince daha detaylı biraz daha inceleriz. Açılan kaynak var mı yok mu ona göre biraz daha sağlamlaştırma yaparız arkadaşlar. Yani şu attığımız desteğin şu bayağı bir faydası oldu. Şöyle eğilme, kaynaklarda açılma vesaire bir şu anda gözükmüyor. Dediğim bu balya şu anda büyük balya arkadaşlar, mısır balyası. 400-500 kilo civarında. Belki 500 kiloyu da geçiyor bilir.
Gayet güzel. Sadece biraz tek balya alırken şişler biraz zor giriyor ya da boştayken, yani böyle serbest bir yerdeyken ama arkasında kapalıyken tek balya rahatlıkla motor girdi miydi giriyor da. Çıkartırken tek balyada şişler biraz kalın mı olmuş ya da nasıldır, balyalar çok sık olduğundan mı ne bilmiyorum ama biraz şişler de çıkarırken zor çıkıyor. Ona göre yani bunu yaptık. Buna göre fazla şu milleri değiştirme imkanımız yok artık ama sağlam olması için kalın kullanmıştık. O yüzden dolayı gayet güzel, hoşumuza gitti şu anda yaptığımız. Tabii önce kırıldığına o ilk şeyde o olabilir, deneme <laughs> alma yoluyla sağlamlaştırdık arkadaşlar. Şimdi çardağa doğru gidiyoruz. Çardakta bir daha bakarız. Balyaları bu şekilde koyduk. Son balyayı da getirdik. Şimdi bunun üstüne koyacağız. Dediğim gibi tek balya olunca biraz çıkarması zor olacak ama abimle ikimiz kenardan tutarsak belki o zaman çıkartabiliriz. Hamza abi öbür tarafa geçsin de. Tamam. Tamam. İyi dayan Hamza abi. Birden çektir şöyle. Dediğim gibi bu biraz uğraştırıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son balyamızı da getirdik, koyduk. Şöyle balya şişimizi tekrar bir inceleyecek olursak sonraki yaptığımız. İlk başta yapıldığında arkadaşlar şu demir tam şu ortada duruyordu. Sadece hiç bağlantısı olmadı. Yoktu. Onu kırdı. Sonra biz bu demiri aldık, buradan önüne kaynattık. Buradan dibinden böyle kaynattık. Sonra bura kenarlarına iki tarafına da böyle parça attık arkadaşlar. Arkasına itelerken inatlasın diye bu şekilde parça kaynattık demir. Yine altına bir daha bir uzatma yüzlük NPU'dan uzattık yaklaşık 20-25 santim kadar, hem traktörün çekisini hem de kepçenin kepçeye takarsak onun bağlantı yerlerine değmeyecek şekilde ölçtük. Üzerine de bu şekilde şu ortadaki orta kolu bağladığımız yeri ön tarafa, orta kolu çektirdiğimiz ön tarafa asılıp ayırıp gelmesin diye bu tarafın önüne de böyle bir inat, onu inatlayacak şekilde bir, o da 50'lik NP herhalde, ondan kaynattık. Şöyle baktığım kadarıyla hiçbir şekilde kaynaklarda çatlama, açılma vesaire bir şeycik yok arkadaşlar. Yani biz bu işi yapıyoruz. Şöyle şu taraflarına da bakacak olursak arkadaşlar, yani şuralar falan hiçbir şekilde çatlama vesaire hiçbir şeycik yok arkadaşlar. Asıl önemli olan bizim için şuydu. Bu kırılırsa komple bizim yaptığımız şey boşa gidiyordu ama şu yaptığımız alt bağlantılar da bu şekilde kaynatınca abim de gayet güzel bir şekilde kaynatmış arkadaşlar. Yani şuralarda falan hiçbir şekilde çatlama, açılma vesaire bir şeycik yok.
İşte bu şekilde. Yaptığımız balya şişimiz de bu şekilde arkadaşlar. Yani buna böyle büyük balya alıp indirip kaldırması zorluk çeken arkadaşlar varsa bu ölçülere göre satın almaktan yani 5-6 bin TL vermektense yarı fiyatına belki de daha ucuz fiyata bu balya şişini yapabiliyoruz. Dediğim gibi bu balya şişini yaklaşık 2500 TL'ye yaklaşmadı. 2500 TL diyelim kabataslak arkadaşlar. Bunu Facebook'ta falan biraz araştırdım arkadaşlar. Yaklaşık 5000 TL'den başlıyor 8-9000 TL'ye kadar. Sadece bu şekilde traktörün arkasına takılacak şekilde olanlar o fiyatlara kadar çıkıyor arkadaşlar. Biz de 6000 7000 TL'ye vermektense kendimiz yaparız dedik ve yaptık. İlk başta kırıldı ama olsun, sonradan sağlamlaştırdık şişimizi arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Şunu da şöyle yapsaydınız dediğiniz varsa, şöyle sağlam olurdu falan, yorumlarda belirtiniz. Yorumlarda belirtirseniz iyi olur arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.